Merhabalar, ben Ebru Çömlekçi. otuz sekiz yaşındayım. Eğitmenim. Doğumdan sonra aldığım kilolarla başım bayağı bir beladaydı. Aslında birçok yere başvurdum. Diyetisyene gittim, güzellik merkezine gittim ve hatta diyet çayları dahi denedim. Ama bu süreç hem bedenen hem de ruhen beni çok yordu. Verdiğim kiloları çok hızlı bir şekilde geri aldım. Hatta fazlasıyla. Kan şekerim, tansiyonum hepsi yerlerdeydi. İşte tam bu sırada Limonform ailesiyle tanıştım. Limonform ailesi sayesinde sağlığım tekrar yerine ulaştı. Çünkü hem kendimi hem bedenimi baştan tanımaya başladım. Bana özel hazırlanan sağlıklı liste sayesinde güzel bir şekilde kilo vermeye başladım. Şu zamana kadar toplam yedi kilo verdim. Motivasyonum ve azmim yerinde. Zaten biraz motivasyonunuz düşse Limonform ailesi sanki bunu hisseder gibi hemen sizi arıyor. Ebru Hanım bugün nasılsınız diye soruyor. Limonform ailesine, tüm diyetisyen ve doktor arkadaşlara minnettarım. Çok teşekkür ederim. İyi ki yolumuz kesişmiş.